Geçen gün bir anket yapmıştım. Bu ankette başarı mı aşk mı demiştim. Çoğunluk aşk dedi. Ben de o zaman size bugün aşk ile bakarak aşkı anlatmak istiyorum. Aşk nedir biliyor musunuz? Saygıdır. Aşk sevmektir. Aşk aynı dili konuşabilmektir. Aşk aynı yere bakabilmektir. Aşk anlamaktır. Aşk duymaktır. Aşk kimi zaman birlikte ağlayıp kimi zaman birlikte gülmektir. Aşk adalettir. Aşk adil olmaktır. Elinden tutmaktır kimi zaman. Kimi zaman omuzuna koyup dert ortağı olmaktır. Kimi zaman gözlerinin içinde erimektir belki. Kimi zaman yokluğunda bile yanında olduğunu hissetmektir. Tir tir titrerken bile elini değdiğinde ısıtmaktır aşk. Duymaktır, sevmektir. Aşk ile kalın derken yine aşk ile bakmak istiyorum size. Aşkınıza sahip çıkın demek istiyorum size. Sevginize adil duygunuzla, haklılığınızla, dürüstlüğünüzle sahip çıkın. Yalanları yaşarken o aşkın içerisinde kaybolan yalancılardan olmayın.